Ha. Kalıbımı basarım ki bu telgraflar sahte.
Onunla bakınca mı anladın sahte olduğunu?
Karşılıklı gönderildikleri vakitlerle cevaplandıkları vakit arasında boşluk yok. Adam hem okumuş hem göndermiş. Diğeri de daha karşıdakinin cevabı gelmeden kendi cevabını yazmış. Ne söylediklerini düşünmemişler bile.
İspat edebilir misin sahte olduklarını?
İspat etmesine ederim de biraz vakit alır.
Mustafa'm, ben bunun bir bakışta anladım demesinden şüphelenmiştim zaten kardeşim. Biz Abdullah'ı o gemiden indirecektik, indirecektik.
Elimizde ispat olmasa da meselenin içinde bir namussuzluk olduğunu anladık. Bu da bir şey.
Esat Paşa'nın defteri ne alemde? Hala yalamaya devam mı? O da mı maalesef? O da mı maalesef?
Hem öyle hem öyle değil.
Ne? Nasıl hem öyle hem öyle değil?
Şimdi biz babamla ilk önce birkaç sayfayı işleme tabi tutmaya karar verdik. Bu elimde görmüş olduğunuz sıvıyı defterin sayfalarına sürdük ki sayfanın üzerindeki gazlardan temizlenmiş olsun diye.
Evet.
Evet, gazlardan temizledikten sonra daha okunaklı bir şey elde edecektik tabii ki.
Gerçekten mi? Ben olsam ben de öyle yapardım. Mustafa'm, bunlar ne diyor kardeşim?
Sadede geldi. Okuyabilecek miyiz? Okuyamayacak mıyız?
Yazılar okunur hale geldi ama anlaşılır hale gelmedi.
Mustafa'm, bunlar daha defterde ne yazdığını okuyamıyorlar kardeşim. Okuyamıyorlar.
Arohetme zemer telepurit.
Anlamadım.
Arohetme zemer telepurit.
Evet.
Balkan lisanı. Geriye kalan sayfa işlerini bir an önce halledin. Şifreci memurlara gösteririm sonra. Telgrafların sahte olduğuna dair ne yap ne et ipuçlarının hepsini bul. İşin ucunda şehzadenin kellesi var.
Mesele mühim.
He, mühim mesele. Mustafa, ben bu adamdan korkuyorum kardeşim. Allah'ım!